Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kozalak. Bugün sizlerle Roblox oynayacak. Arkadaşlar, bugün sizlerle şans bloğu tycoon oynayacağız arkadaşlar. Ay, ay, bir sıkma başlık yani. Aha, 150 TL'm varmış. Ya bir git ya. Bye. Arkadaşlar, bir giriş yaptırmıyorlar. Arkadaşlar, bu oyun şans bloğu tycoon'un şans blokları yapacağız. Ben mavi beyni seçtim. Mavi şans bloğu yapacağım. Oradaki zombi de bana musallat oldu. Güzel. Güzel. Param nerede yazıyor? Kafamın üzerinde yazıyor. Yapma. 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 Ya bir salın ya. Arkadaşlar, bu oyunlar çok troll. Başlık bile yaptırmıyorlar. Neyse, kendi yerimizde doğduk. Duvarımızı hemen çekelim. Kim basıyor? Server seçerken arkadaşlar, güzel bir server seçmeniz önemli. Ben pek seçemedim galiba. Git. Git git. Neden beni öldüreceksin? Git. Dur soralım. Ve beni neden öldürüyorsun? Beni neden öldürüyorsun cidden? Aa, gene burada başladık. Neyse arkadaşlar, biz o tycoon'umuza devam edelim. İnşallah paramız birikmiştir de duvarları falan çekeriz. Giremezler ama bu adam girer. Tamam. Şöyle hemen kapıyı koyamıyoruz. Kaç param var benim? Kaç param var? 1300'üm varmış. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Onu da söyleyeyim. Ay, sesim kötü çıkıyor ya. Bu Mega Dropper. Ondan sonra bunu alamıyoruz. Paramız yok arkadaşlar. Evet. Duvarları kapattıktan sonra pedi alayım hatta. Ben şuraya pedimizi alayım. O 1500'lük ve 5000'lik silah var. O kadar da paramız yok. O zaman ben durdurayım videoyu arkadaşlar. Kasayım. Arkadaşlar, buraya security door aldım ama üzerine zıplanıyor buranın arkadaşlar. Dur göstereyim. Zıplayamıyorum ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zıplanıyor. O yüzden 2500'lük için birikiyor. Evet arkadaşlar, bu duvarımızı da aldık gördüğünüz gibi. Bir tık daha koyduktan sonra arkadaşlar zıplayamayacaklar. Şu an ben zıplayamıyorum ama o yaylı çocuk zıplıyor. 5500 birikmesini bekleyeceğim. Sonra da bir tık daha yükselteceğim duvarı.
Evet arkadaşlar, şimdi 5500'lük duvarımızı da aldık. Artık hiç kimse zıplayamaz burada. Hiç kimse zıplayamaz. İnşallah o çocuk da zıplayamaz. Çünkü beni çok rahatsız edip duruyor. Arkadaşlar, şimdi beni öldürmesinler diye böyle bir yola girdim. Neden beni öldürüyorsun? Ben YouTuber'ım. Lütfen beni öldürme. Ben YouTuber'ım. Beni öldürmeyin. Arkadaşlar, eğer serverda karşınıza Kozalak Oyunda YT diye biri çıkarsa <clears throat> ve böyle bir kıyafetliyse beni öldürmeyin rica ederim. Arkadaşlar, 1500'lük silahımızı aldık. Bu nedir? Açtık bakalım. O kılıç verdi. Şimdi Minecraft kılıcı. Şimdi biz bununla birilerini keser miyiz? Keseriz. Bakalım gücünü test edeceğim. Gel buraya. Sen bana karışan çocuk değil misin? Gel buraya. Alo. Neyse kaçtı. O. Lan gel buraya. Bakalım nasıl bir şeymiş. Şansımızı deneyeceğiz. Arkadaşlar bu ne ya? Çok az vuruyor. Şansımıza ne çıktı? Kardeşim kezeli <laughs> beni öldürme. Paramızı çekelim arkadaşlar. Şuradaki 1250'lik dropper'ı alalım. Bir de bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Öyleyse bu oyun şahane, önereceğim. Bakıyorum. Evet arkadaşlar. Şansınıza ne çıkarsa. Şansınıza ne çıkarsa kutunuzdan. Bana da zıplama şeysi çıktı. Komşuma gidip soymak istiyorum ben. Komşumu soyacağım. Bana kötü davranan çocuk buydu. Ben de ondan bir tane şans bloğu araklayayım. Sonra da parasından alayım biraz. Görüşürüz. <laughs> Ondan şans bloğu arakladık arkadaşlar. Açtım base'imi. Zıplayabilir mi? Açayım hatta. Ana zıpladı mı? Gelme. Gelme ya. Öldürdü ya. Komşularınıza kötü davranmayın. Kamu spotu. Ya benim base'ime girip girip durmayın ya. Parayı da alalım. Benim base'ime girme. Selam kanka olak mı? İstediğin kadar alabilirsin. Al sana kapıyı da açtım. Sana kapıyı da açtım. Nereye gittin? Neyse zıplamış artık. Artık zıplamış. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, paramız birikmiş. Çektim paramı ve buradaki 3750'liği de aldım. Bir tane de şans bloğu açalım arkadaşlar. Açıyorum şans bloğunu. Hop. Açtım arkadaşlar. Böyle bir şey çıktı. Oo. Oo. Ben doğrarım bununla.
Arkadaşlar buradaki 5000'lik şans bloğunu da aldım, açtım ve bundan da sword çıktı. Güzel bir kılıca benziyor. Ben bunu deneyeceğim video dışı. Evet arkadaşlar, şu yeni gelen biri gitmezse onların üzerinde deneyeceğim. Beacon'lardan bakın. Noob bir kılıçmış. Bu nasıl şey? Oo! Arkadaşlar size bu silah gelirse iş bitti demektir arkadaşlar. Direkt o Tycoon'daki herkes çıkması lazım. Arkadaşlar arbelet çıktı. Niye çalışmıyor bu? Bilmiyorum arkadaşlar, çalışmıyor. Evet arkadaşlar, yine arbelet çıktı. Bu sefer bu ateş ediyor. Gördüğünüz gibi ok saplandı buraya. Ateş eden silahları severim. İnşallah güzel can götürüyordur. Yeni bug'lı birisi var mı? Yok. Gelirse deneriz. Arkadaşlar şu kız da hala bug'lı. Ben hayır, git git kış. Gel buraya sen. Gel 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 buraya. Ya var ya. Arkadaşlar yeni bir şey öğrenmiş oldum. Eğer o kılıç çıkarsa size göstereceğim inşallah. Minecraft kılıcı çıkar. Çıkmadı. Senden çıkar mı? Minecraft kılıcı çıkarsa göstereceğim dedim. Çıkmadı. Arkadaşlar Minecraft kılıcı birini öldürdüğünüzde küp küp haline getiriyor. Evet arkadaşlar şimdi üst katı alalım. Buraya bombalıyorlar burayı. Üst katımızı tavanımızı aldık. Blender falan koyacağız. Blender aynen arkadaşlar. O kadar komik ki. Buradaki 5000'liği alalım. 3000'le de merdiven alalım. Üst katımıza çıkalım. Ama üst katta alınacak bir şey yok. Daha aşağı katı tamamlamadık. Arkadaşlar demir adam eldiven çıktı. Çok işe yaramıyor. Bunu inventörümüze koyalım. İşe yaramayanları inventörüme koyuyorum. Şunu da açalım. Gene aynı silah çıktı. Bu arkadaşlar böyle Shelly gibi. Brawl Stars'taki Shelly gibi. Bu da normal pistol işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki şeyi de alalım. Sonra paramız yetiyor mu buna? Buna yetmiyor. Arkadaşlar şöyle bir eldiven çıktı. Sallıyor böyle. Şimşek mi düşürüyor? Bilmiyorum arkadaşlar. Herhalde bayağı bir can götürür. Evet arkadaşlar üst kata çıktık. Burada 25.000 istiyor. Burada 2500 istiyor. Biraz ucuzmuş. Bunu alalım arkadaşlar. Yeni bir şans bloğu açtık bakalım. Oo. Ateş de diyor. Güzel arkadaşlar. Buraya paramız yetmesi lazım. Hemen gideyim aşağıda para alayım. Evet arkadaşlar aldım. Çok güzel yaptı.
Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, şimdi bu dropper'ı aldık. Power dropper'mış ve arkadaşlar kar 98 çıktı. İnanılmaz. Bir de neydi bunun adı? Orak mıydı? Herhalde oraktı. Bundan çıktı. Bir de zıplama şeysi çıktı. Evet arkadaşlar, Kartal da katıldı server'a. O da kasacak inşallah. Evet arkadaşlar, buradaki 25 binlik şeyi de alalım. Lan gelme. Aga, aga gelmeyin ya. Evet arkadaşlar, Kartal'ı benim base'ime davet ettim. Sürekli komşusu onu öldürüyor. Ben de dedim ona silah alabilirsin. Bakalım ne aldı. Oo, flashbang aldı. Lan. <laughs> Kartal direkt bana kullandı flashbang'i. Oha. Kaybol diyecek. Alt katta da var diyeyim. <laughs> Alt kattan al. Alt kattan al. <laughs> Kartal da korktu zaten. Çabuk çabuk çabuk. Alt kata gidelim, alt kata. Tamam. Çabuk çabuk, hadi hadi, güzel bir şey ne olur. Ne oldu? Ne oldu? Öleceğim. Öleceğim. La öldürdü ya. Evet arkadaşlar, Kartal da burada takılıyor işte. İkinci ara ya da arayamam maalesef. Kartal videodan selam. Yorumlar arkadaşlar, Kartal selam yazanın yorumuna kalp bırakacağım. Evet, yeni şans bloğumuzu alalım. Siyah şans blok bakalım. Oo. Wow. Zombi gun. Güzelmiş. Ne yapıyorsun zombi? Git düşmanımıza saldır. Düşmana saldır, koş. Bu düşman anlamayan bir zombi. Evet arkadaşlar, bu duvarı da aldık. Komşumuza bomba da yolladık. O da bize flashbang yolladı. <laughs> Kartal'ın gözünü kör olmasını hatırlıyorum. Lan atma, sen atıyorsun değil mi? Ha? Seni şimdi testereyle öldüreyim mi? <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenirseniz arkadaşlar Tycoon'un devamını çekeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kartal not kill me.
724, Roger, descend and maintain 2000. Descend and maintain 2000.
Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.